Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Zehra arkadaşımla birlikte
Evet.
kaydıraklardan kayma oynayacağız. Ama kaydıraklardan yanlış kaydırağa girersek ölüyoruz.
Hem de Roblox'ta. Ati ya beklesene, ben de gireceğim.
Oynayacağız.
Beni bekle, aynı anda oynayacağız.
Tamam.
Bekle beni.
Ben şimdi döndürüyorum ekranı.
Ati gel, senin odana gidelim.
Arkadaşlar. Döndürüyorum.
Ati ya bekle beni.
Evet. Burunumuzun olmasını mı istersin yoksa o olmasını mı?
Olsun isterim.
Evet, çünkü öldürürüz yoksa. Aa, doğruymuş. Doğru.
Şuradan geçeceğiz Ati gel.
Aa, evet. Şöyle.
Atilla gel.
Ama doğru zıplamamız lazım.
Arkadaşlar.
Yani soğukta güzel meyveler yeriz.
Arkadaşlar ben öldüm. Ati bekle beni ya. Ati bekle.
Soğuk ama kırmızı.
Bekle beni Ati.
Tamam, kırmızı kırmızı. Kırmızıya gir.
Tamam. Simitli insan. Aa yok buzmuş.
Soğuk. Soğuk. Kış tanesi.
Evet arkadaşlar şimdi parkura geldik Ati ile birlikte.
Evet, ben arkadaşlar şu an ama birazdan zor parkurlar gittikçe zorlaşıyor.
Ati sandviç mi hamburger mi?
Oy.
Ben sandviç derim ama.
Tamam, sen sandviç.
Sen okuma yazma biliyorsun, ben bilmiyorum ya.
Sen sandviçi seç. Ben de şuna gireyim.
İkimiz aynıya girelim.
Ya ama belki olur.
Ben bilmiyorum.
Aa, doğru doğru doğru.
Ben okuma yazma bilmiyorum ama.
Doğru. Doğru.
Ati sen söyle, ben okuma yazma bilmiyorum.
Tamam. Ne yazıyor?
Öğren Zehra. Öğretmenin öğretmiyor ki. Öğreniyorum.
Bak şimdi.
Açı kesinlikle zil.
Ne yazıyor?
Açı zil zil.
Zil.
Zil zil, ben burayı biliyorum, zil zil.
Aa evet. Ben oyuna girmiştim bir keresinde, zildi. Zildi.
Bak biliyordum.
Ben de biliyordum zaten. Arkadaşlar.
Bak. Hadi gel o zaman buradan gideceğiz. Burada merdivenler var arkadaşlar.
Arkadaşlar merdivenler birazcık uzun ama parkur bu parkur sayılmıyor ama.
Açı biraz hızlı ol ya.
Bu parkur sayılmıyor. Diyor ki
Yanlardan bazen.
Marvel mı yoksa Dig mı? Marvel ya. Marvel'dan daha iyisi nerede olsun?
Evet.
Aa, doğruymuş. Doğru. Doğru. Buraya atlayacağız.
Açı neredesin? Bekle.
Ben şuraya atladım.
Açı.
Delikteyim. Delikten atladım ben. Heh. Arkadaşlar parkurlar gittikçe zorlaşıyor. Mesela bu. Evet, zor.
Ben ölmedim Açı be.
Neyse.
Açı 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 bu. Açı açı Burger King değil.
Zehra ama.
Açı kırmızı kırmızı.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Babi oyun bir keresinde ben ablamla oynamıştım.
Okuma yazma bilmiyorum ama bazılarını hatırlıyorum Ati. Ati beni bekle ya.
McDonald's.
Arkadaşlar Ati mızıkçılık yapıyor.
Ya mızıkçılık yapmıyorum. Aa ben bunu oynamıştım. Bu.
Ha hatırladım şimdi.
Bu. Çıkmış Twitch'yi seçtim.
Ya oku takip et.
Ok. Orada var mı ki? Ok yok.
Burada ok var.
Ha. Ben oku görmedim. Arkadaşlar ben oku görmeyi unutmuştum.
Aa, aa, simetli insan.
Aa ben de kamera aldım ya. Pompalarım var. Ama pompaları şu an kullanamıyorum.
Ati burada biraz dikkatli ol.
Pompalarım buraya yapıştı. Çünkü daha robotları, ben robotum. Ah.
Ati bekliyor bana biraz.
Abi niye kırdılar benim? Benim kameram zaten bozuk ya. Sadece teknoloji beni oynatıyor. O kadar. Benim kameramı teknoloji oynatıyor.
Ati bekliyorum kırık yerden al.
Şimdi.
Ati bir gel beni de çek ya.
Bu ne şimdi?
Arkadaşlar ben peri kızım.
Peri kız değil. Arkasında böyle şey var.
Peri kızım ya.
Kafası arkasında kelebek kız.
Ati sen nasıl Robux'un var? Benim yok.
Pompalarım mı ve kameram mı? Ya ağaç evi severim. Ağaç evleri çok severim.
Ati çok.
Aa doğru. Yoksa olmuyor. Ağaç evsiz yaşanır mı ya? Ağaç evi olmayan bazı insanlar var.
Gel gel Ati.
Ama evi de yok. Evi olmayan bazı çocuklar var. Yani insanlar. Onlar da ağaç ev yapıyor. Orada kalıyor. <laughs> Değil mi?
Ati ben bunu biliyorum. Kıyafet tabii ki de.
Nasıl kıyafet? Aa evet.
Kazak kazak kazak.
Kazak! Ah! Beni suya attılar.
Kırıktan gireyim seni bekliyorum tamam.
Ah!
Kırıktan girdim.
Kameram! Ve robot bacağım.
Ati ben seni buldum.
Ah!
Ati senin nasıl Robux'un var ya?
İnsan bunu nasıl geçsin? Kaç kez tamir edildim ya. Ben kaç kez tamir edildim.
Ati tavuk mu acaba?
Ben biliyorum tavuk.
Tavuk mu?
Tavuk. Yo yumurta, yumurta, yumurta.
Hangisi?
Yumurta, yumurta. Diyor ki ilk önce hangisi doğdu? Yani ilk hangisi dünyaya geldi? Yumurta, yumurta. Yumurta. Ben bunu biliyorum. Yumurta. Evet doğru.
Diyor ki orada.
Yüzeceğiz. Ati yüzeceğiz galiba.
Yo, yüzmeyeceğiz. Burada gideceğiz burada. Bak lazerler var.
Ne zaman var?
Birazdan. Birazdan yüzeceğiz.
Yüzmeli. Hı. Kurbağa ya, kurbağa, kurbağa.
Hangisi mi tercih edersin?
Ben biliyorum kurbağa.
Evet.
Kurbağa.
Kurbağa en iyisidir ya. Bize hiç zarar vermez. Ama bazı kurbağalar zehirli, bizi tek kelimede öldürüyor. Bir tanesi altın kurbağa.
Ati bekle beni. Ati komşu bakıyor.
Nerede?
Oradan komşu bakıyor ya.
Nasıl?
Burada komşu bakıyor. Bak camdan komşu bakacak. Cama bak.
Aa, evet baktı.
Komşu baktı.
Ha baktı.
Komşu bakıyor ya. Gel hadi seçelim. Üzgün yüz mü, mutlu yüz mü?
İyi haber. Ya iyi haber iyidir ya. Aa iyi haber.
Ya Atiye senin yatağında oynuyor.
İyi. Kızgın yüz mü mutlu yüz mü değil. Üzgün yüz mü mutlu yüz mü değil o. O hangi haber? Mutlu haber mi yoksa üzgün haber mi?
Ati ya bekle.
Ben parkuru bitireceğim, orada seni bekleyeceğim.
Bekle Ati.
Parkuru bitireceğim, orada seni bekleyeceğim. Bitirdim. Su kaydırağı mı yoksa dönme dolap mı? Yani.
Ati ya bekle.
Dönme dolap.
Öldüm. Senin yatağına gel.
Tamam, bu zaten dağıldı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an yani evet videodayız.
Şu an videoda mıyız?
Gerçekten video bu.
Ya bekle, sürekli ölüyorum. Ati bekle, sürekli ölüyor.
Ya gelsene artık. Ölme artık ya.
Kendiliğinden ölüyor. Ben öldürmüyorum.
O zaman nasıl hareket ediyor?
Ben bir yere attım mı? Bir bak benim gitmiyor.
Ay.
Benim götürdüğüm yere gitmiyor. Ati sen bir sus. Arkadaşlar Ati susmuyor ya.
Tamam.
Fake attım bana. Gel gel.
Yani hızlı tren, su kaydırağı. Doğru, doğru.
Şimdi de 3 diye geldik be.
Lila, ya.
3 tane kaydırak ne? Ati şimdi yüzeceğiz ha.
Bak.
Şimdi yüzeceğiz.
Paça paça. Paçalı.
Gevşek ya. Gevşek pantolon iyidir. Gevşek pantolon iyidir.
Aa, yüzeceğiz bak.
Oy. Aa, bozuluyorum. Aa, aa.
Çilekli de değildir.
Ah.
Ya Ati bu değil ya.
Ben hatırlamıyorum.
Ati bu değil.
Tamam be, sen atla istediğini. Ya atma, atma, atma. Atma ya hamburger. Ne biçim adamsın, nesin?
Ya öldüm. Aa, ya. En sondaki, en sondaki çikolatalı.
Orta. Ben ortayı seçtim.
Bak çikolatalı.
Ya beni beklesene orada. Ah.
Aa. Çilo.
Arkadaşlar gerçek adımı söyledi ama çikolatalı. Evet iyidir. Çok severim ben çikolatalı dondurmayı, en iyisi. Çok severim. Bayılırım çikolata.
Benim en sevdiğim çilekli dondurma.
Evet, ikisini ikili koyarsak yani oluyor.
Ati ben bunu unuttum yani. Neydi bu?
He, galiba bu. Galiba bu. Denizde yüzmek en iyisidir. Ya doğru değilmiş.
Özür dilerim. Özür dilerim. Ya özür dilerim.
Aa, ne yaptın ki daha eşek sıpası?
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim abicim. Özür dilerim.
Küvet, küvet.
Kelime söyleyen mi oldu, ben mi yanlış?
Aa!
Ati kötü bir kelime mi söylediniz, ben mi yanlış?
Yo.
Yo. Nasıl vurdun eşek?
Arkadakine gittim ben.
Ati al şunu giyin üstüne kaza.
Eti ben nasıl gideceğimi biliyorum.
Zehra üşüyor musun sen de miniyim? Üstüne bir şey vereyim mi?
Yok, ben üşümüyorum.
Senin problem.
Benim tabletim iş yerinde kaldı.
Hadi ya.
Ne yaptın ya?
Ne oldu ki?
Nasıl vurdu?
Ben mi?
Yok sen vurmadın. Oyundaki bir tane karakter vardı. Evet, ben bir yerde bekliyordum ama onun gelemeyeceği bir yerde. Ama sonra vurdu.
Arkadaşlar Ati'ye bir şey oldu.
Silahla gözüne vurdu.
Of yüzdüm be.
Gözüne vurdu.
Lego parçası mı bazı parçası mı?
Okyanus. Ya okyanustan korkarım ama ya.
Aç bak, aç bak, aç bak, aç hatta, aç, aç.
Bu da üzülmez.
Aç orada aşağı atlayacaksın.
Bir. Aşağı atlamayacağım ben ama. Merdivenlerden gideceğim. Çünkü o zaman daha acımıyor benim. Bir keresinde aşağı atlayınca karakterim diyor.
Bak ne yazdım.
Ay kırıldı ya, benim kırıldı diyor.
Bak.
Değil mi?
Ne yaptım?
H Y Ashley look at me.
Aç. Atlıyor mu? Lego'ya mı attın?
Ashley look at me.
Ashley ona bakma, bana bak. Ashley bana bak dedim.
Ashley. Ashley. Ashley ona bakma, mene bak.
Mısır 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 mısır. Mısır hadi mısır.
Ashley.
Hadi mısır, mısıra git.
Mene bak dedim.
Aa, kaydırak çok severim.
Mene bak dedim.
Hadi kaydırak var gel.
Aa, ah.
Ben kırmızıdan kayacağım. Sen sevdiğinden kay.
Aa, ne oldu? Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Keriz, keriz, hadi C, C.
Normalde en sevdiğim renk yeşildir.
Hadi keriz, hadi keriz, hadi keriz.
Ya ben keriz değilim.
Ya şöyle şöyle, şöyle bakın.
Ya keriz değilim ben.
C seçeneği. C ne? C, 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 C.
Aa. İ.
C ne? Komşu bakın.
Ben keriz değilim ya. Ben YouTuber'ım sen.
Ben kerizim, sen bebeksin.
Ya ikimiz de bir şey değiliz. İkimiz de onlardan değiliz.
Aa, küp şeker miydi? Ay küp buz muydu ya?
Küptü, küptü. Ben hatırlıyorum küp. Biz bir keresinde oynadık küp. Küplü arkadaşımla oynadık. Burada geldi küp. Küp. Zaten en çok küp seçmiş.
Ay küp değil be, kare.
Açayım.
Goril, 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 goril.
Küp küp.
Goril mi?
Eş goril ya. Savaşta goril kazanır. Ben de bir keresinde kazandım öldüm. Ya niye benimki yere düşüyordu ya? Artık çok sıkıcı.
Benimki de yere düştü. Gel gel merdivenden.
Değil.
Ben bu dönmüyor.
Valla. Budur ya. Bir dakika, ne dediğini anlayacağım. En havalı köpek balığı. Ya budur ya. Ne kötü olsun. Aa, çekiç balığıydı. Çekiç köpek balığıydı.
Yani o siyah köpek balığı.
Yo, o değil. O değil şey. Yapma.
Bana ne çıktı? Bana çok kötü bir şey çıktı.
Yapma.
Bana Granny'nin torunu çıktı.
Yapma.
Ne? Ne çıktı?
Bana Granny'nin torunu çıktı. Torunu. Peppa'nın Granny'si.
En iyisi çekiç kafa.
Peppa'nın Granny'si değil mi?
Çekiç kafa. Çekiç kafa.
Ben sana söyleyeceğim.
Ana! Squidward! Squidward! Squidward gelme. Ah. Ya nasıl gitti? Nasıl yakaladı? Bende Squidward'ın kolları var da takmak istemedim. Gerçekten takmak istemedim Rey'nin torununun kollarını.
Demek ki ortadakiymiş ya, değil mi?
Evet. Ben takmak istemedim. Bu daha güzel. Böyle kolları takmak ya. Bu en iyi kol. Ben bu kolları takmayı çok seviyorum.
Açı bekle ya. Arkadaşlar Açı beni beklemiyor.
Ya ne yapayım? Acelem var. Ben işe gitmek için buradan kurtulmak istiyorum.
Bir dakika. Video çekmiyor muyuz?
Evet.
Aç 6 yaşında.
Video çekmiyor muyuz Açı?
Evet, çekiyoruz.
Çekiyor muyuz?
Çekiyoruz. Evet, çekiyoruz. Aa, çıkış diyor.
Arkadaşlar.
Burası çıkış. Çıkış, ben biliyorum, çıkış.
Ya hayır ya. 4 tane. 4 tane kaydırak var Açı ya. Ashley, look at me.
Moy. Moşmi. Arlim Rainbow.
Ashley, look at me.
Açı hangisi?
A mı B mi C mi D mi?
C diye ben
Yani D diyorum. D değil, D değil.
Ondan da iyi.
Piggy, Piggy. Evet. Ya neden çaldın?
Peki beni öldürdü ya. Atilla görüyor musun? Bacak cam cam bir kere böyle oynuyor.
Kime?
B mi B mi B mi B değil.
Seni sevmem.
A A A A A
Nasıl yakaladın lan?
A A seçeneği aç, A seçeneği.
Tamam, A.
A seçeneği doğru.
A doğru. O zaman gidiyorum.
Hemen bitirdim arkadaşlar.
Yani limonla şeker, limon güzeldir ya.
36 dakika 28 saniyede kaç.
Limon değil, limon değil. Nasıl öldürdü?
Hadi ya bekle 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 bekle.
Tatlı. He, tatlı güzeldir ya. Tatlıyı herkes sever. Aa, tatlı doğru. Şeker doğru. Şeker doğru. Yani ben okuma yazmayı biliyorum da o bilmiyor. Ondan dolayı şeker dedim.
Evet arkadaşlar. Eğer şeker falan
Kalem. Ben bir keresinde ben bunu oynamıştım. Kalem.
ya.
Kalem. Kalem. Ablamla oynamıştım.
Bu ben biliyordum.
Ben de biliyordum.
Ablam oynamıştı.
Ablamla oynamıştım. Hatta biz bitirdik.
Arkadaşlar abla bir şeydi, abla bir şeydi, abla bir şeydi. İşte arkadaşlar ablamın sesi bu.
Bir.
Sesim ne alaka?
<laughs> Duysunlar diye. Aa,
Ya. Lütfen.
pembe şekerli donat. Açık pembe şekerli donat açı.
Ay bunu biliyorum ya.
Ya yok kuşam, kelebek neyini konma, dinozor mu? Hepsi popit. Bak bak açı açı. Açı bak.
Ne?
Pembe. Pembe donat.
Pembe donat mı?
Açık pembe. Üstünde renkli renkli şekerleme olan. Bak koyu pembenin yanındaki.
Şu.
Ha yok o yok onun yanındaki.
Şu. Bu.
Ha o.
Evet, en iyi. Ben bunu yeni açtım ama en iyi, en özel olduğunu biliyorum.
Açı gel gel. Gel gel.
Hepsi de Popit.
Gel gel gel.
En iyi Pop
Açı beni göster.
It oyuncağı.
Arkadaşlar ben buyum açının yanındaki.
En iyi Popit oyuncağı diyor. Ya budur ya.
Yoksa.
Kimse bunu sevmez. Aa, doğru doğru. Neyse, bu kıyafeti de sevdim ya.
Aa mavi mavi cips, mavi cips, mavi cips.
Evet ya. Ama ona ben bir kez bile dilimi sürmem ya. İğrenç.
Açı oyunu neredeyse bitirdik. 5 tane kaydırak geliyor.
Ha, bu ne? Bu ne ya?
Oyun neredeyse bitirdik. Bu kadar.
Bura bura. Bura. Buraymış. Gel.
Ben biliyorum açı açı açı.
Aa, bu.
Şu. Evet bu.
Çok kolay.
Ben mordan kayacağım.
Hayır hayır.
Mordan güzel.
Ben de şeyden ya. Yeşil en sevdiğim renk.
Mordan kaydım ben.
En sevdiğim renk yeşil.
Açı oyunu bitireceğiz ha.
Aa evet.
Hangisi?
Kurabiye adamı çok severim ya. Aa, oraya bakacaktım. Bu değil, bu değil. Kurabiye adam değil.
Hello? Would you please shut the door?
Ya Oreo'ya benzer ya da turşuda.
Lütfen. Lütfen. Nasıl öldüm? Herhalde kameram patladı.
Bunlar ne?
Hiç bilmiyorum.
Ati biz odamızda maymun keselim.
Oreo. Oreo çok güzel.
Yanlış mı?
Yanlış.
O zaman Oreo'nun yanındaki.
Aa, yanıyorum.
Ya Oreo'nun sakızı değil mi? Oreo'nun sakızın yanındaki. Ya hayır, paylaşınca istemiyorum.
Ati, bizde de bu kitaptan var biliyor musun?
Var mı?
Aynısı var.
Güzel. Linzer. Çikolatalı parçalı. Parçası.
Tabii ki de yeşil değil.
Aa, benim atladım doğru. En sevdiğim.
Ati burada zıplamayı.
Zaten canım da şu an çekiyor ya. Canımı o şeyden çekiyor.
Ati burası çok kötü. Arkadaşlar neredeyse Atilla biz oyunu bitirdik.
Evet, oyunu bitirince diğer oyuna geçeceğiz. Oyunu bitireceğiz zaten.
Gerçek hayattaki hangisi?
Ne diyor? Canlı aksiyon filminde Mario'yu oynayan en iyi aktör. Aa doğru.
Oyunu bitirdik. Aa, bitirmedim. Arkadaşlar biz neredeyse oyunu bitirdik. Bu çok uzun bir video.
Benim değil.
Evet, çok uzun olacak.
Arkadaşlar özür dileriz ama bu videoyu uzun yapmak zorundaydım. Çünkü oyun çok uzun. Değil mi Ati?
Evet.
Çok uzun.
Doğru.
Özel bölgemiz hangisidir? En özel bölgemiz hangisidir?
Özel bölgemiz.
Ati bundan bizde de var.
Kulak ya da göz. Açık kulak ya da göz.
En iyi insan
Aa, Ati bizden
Bundan bizde.
duygusu mu?
bunda var.
Bizde bu ikisi var, bir de bu var. Bütün serisi var bunun.
Kulak.
Bu
İşime.
Kulak.
Orsib'in serisinin.
İşi. Ya siren kafayı sevmiyorum.
Bu iki seri bizde var, bir de
Ya bundan
Ati tek
bu var.
korkuyorum.
sarılırsan sana Among Us gelir.
Ya ben bundan korkuyorum. Ben siren kafayı sevmem.
Among Us'ı seviyor musun? Among Us.
Evet, severim. Severim.
Among Us'ın öldürücüsü var mısın?
Ne?
Among Us'ın öldürücüsü var mısın?
Yani sevmem. Ama katil olmayanları oyunda mı?
Oyunda oyunda oyunda.
Sevmem. Benim oyunda onda reset çekmem lazım. Reset çektim.
Ati en başa döndü.
Yo, en başa dönmedim. Koku. Koku diyorum. Bu ne?
Dil, kulak ve burun yanlış göz.
Benimle arkadaş olabilirsin. Çünkü zaten bende onun oyuncağı var. Ben de şeyin
Ati bir göze gir, göze gir, göze gir.
bende Huggy Wuggy'nin oyuncağı var. Aa doğru.
Göze.
Bir dakika, benim bir reset çekeyim.
Ben az öldüm sandım.
Bir reset çekmem lazım.
Ati zaten oyun bitti ya.
Yo, ben emojilere geldim. Ben bunu biliyorum. Kalpli emoji.
Beklemedim ya.
Kalpli emoji. Aa, oyun bitti.
Beni bekle Ati, birlikte oyunu bitirerek round yapalım.
Tamam.
Oyun bitmedi, buraya gireceğiz.
Arkadaşlar. Evet, oraya gireceğiz, sonra da oyun bitecek.
Oyunu daha da uzatmışlar.
Evet.
Hadi ya beni bekle.
Yo, bu oyunu daha da uzatmamışlar. Oyun daha böyle.
Şimdi dans yapacağız. Dans yapacağız. Ya bekle nereye?
Aa, oyun bitti.
Dur dans yapalım.
Bitti oyun.
Senin dansın var mı?
Aa, dans yapısım var da ama dans açma yeri yok oyunda. Değil mi?
Ama şuradan bir şey var mı?
Vardı ama ya burada yokmuş. Sadece konuşabiliyoruz.
Arkadaşlar bakın. Şimdi biz oyunu bitirdik.
Arkadaşlar video bu kadar. Hadi bay bay.
Bay bay. Biz gerçek hayatta oyun oynayacağız.
Evet.